Arkadaşlar merhaba. Size şöyle yeni bir ürün tanıtayım. Bunun adı Jackal Pompadour Junior. Bunu neden kullanacağız arkadaşlar? Özellikle turna avında, alabalık avında ve somon avında kullanacağız arkadaşlar. Jackal Pompadour Junior'ı derelerin denize döküldüğü yerlerde, derelerin denize döküldüğü yerlerde kullanacağız. Şöyle arkadaşlar, bildiğin bir küçük kurbağanın yüzüşü gibi yüzüyor bu. Kanatları var. Ve arkasında iki tane iğnesi var. Altta da iki tane iğnesi. Aynı zamanda döner çarkı var. Şöyle hemen yüzüşünü de göstereyim size. Göstermeye çalışayım. Arkadaşlar bildiğin bir şu yüzüşe bak. Yani bu turna bu suyun üstünde olsa alabalık Nisan ayında arkadaşlar kemirir bunu. Yani ben tercüme dayanarak söylüyorum. Bir de bunun büyüğü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük modeli var. Bunu da arkadaşlar, bunu da şeyde kullanacağız arkadaşlar. Büyük modelinde. Büyük modelinde levrekte kullanacağız arkadaşlar. Levrek biliyorsunuz çok uyanık bir balık ama hareket hasta. Aynı hareketi bunun da yaptığını düşünün. Bu sene arkadaşlar favori iki tane sahte balığımla özellikle çalışacağım. Birisi Jackal Riser Bite 008 006. Bir tanesi de arkadaşlar az önce sizin de gösterdiğim gibi Jackal Pompadour Junior. Çok güzel avlar yapacağız arkadaşlar bunlarla. Şöyle yani şu yüzüşe bak. Kendiliğinden yüzüyor.